Where's he taken her? Amari!
BioShock'a benziyor. Şu giriş kısmı. Evet, şimdi siktir et Amerika'yı. Şu poisonlamamız lazım etrafı da. Aa, portal. Kaçış. Aa, dünya.
Paris. We could get home. If I can find some more vitae.
Paris. Şurası için Vitae bulmam lazım. Paris. Paris'e dönebiliriz. Kimlere işkence etsek? Birkaç izleyici bulup onlara işkence edeyim de Vitae çıkartayım bari. Seriyi izleyen de yok da kimden Vitae çıkaracağım acaba? Ben buradan kurtulamam.
Isn't it? I brought the child. Now save us. Change us. Lift this curse. If that's what it...
I see you, you piece of filth!
She will not answer.
Bastard! What have you done with her?
You must listen. I, I am trying to save...
What? What are you?
Have no fear, Tasi Trianon. I have no wish to hurt you or your child.
Then let us go! With the portal I can take her home.
She will die. You do not remember? The child will be born with a sickness. It will waste her to nothing. Here with me, she can live. Here, there is hope.
No. I thought... I thought I cured her. In that horrible place. You showed me.
A temporary respite. As with her sister, the illness is too deeply rooted. I am sorry. Vitae can halt this decay for a time, but is no cure. She will always need it. Follow. I will take you to her.
Hmm, yani bu onun avatarı, asıl Empress orada. Dur bakayım. Yakından bakmak istiyorum. Oo.
Come with me, Tasi Trianon, before you are lost.
Sus be. Neye dönmüş lan öyle o?
Anyway. Şu zehirleri sokacağım şey nerede? Kaynaklar.
Follow, Tasi. You do not have much time.
Ve kaynaklara şu zehirleri sok dedi. Kaynaklar yok. Aşağıda da yoktu.
I saw the child within you. Only a germ, but growing. I could not let her die.
Şuraya nereden giderim?
Tasi, follow me.
Bence şurada da bir kaynak var. Ama izin vermiyor.
You cannot wait. Not if you wish to see her again.
Orada oraya bir geçiş var mı? Sanmıyorum ama labirent.
You want to say your farewells. Do not leave it too late.
Gidiş yok.
Tasi, follow me.
Sus, ayağımı ağzına sokacağım şimdi, sus. Seni öl- nereden öldürürüm diye bakıyorum. Bak, kaynaklara gidecek yollar kapalı. Aa, bir kaynak da burada var. Ha sen o e, tamam git, ben geliyorum şimdi. Arkandayım. Ha, ne yazdın? Buraya nasıl gireceğim ben? <clears throat> Kaynak değil mi ora? Aynen. Kaynağın biri burada. Aa, Vita'ya bulmam lazım. Bu ne? Geldim geldim, merak etme. Vita hiç de görmedim ha geçerken.
I brought you all to me so she could be saved. I told you that Vitae would give her life, but that she must stay here. You did not listen. You would not give her up. You would have died in the desert.
Haklısın haklısın. Dur ben şuralara da bakayım. Vita yoksa geliyorum. Aha, ne diyordun?
I had no choice but to make you into something I could control. I would care for her. I could be the mother I was meant to be.
Aha.
Look at yourself, Tasi. You have become a harvester. Soon your mind will be nothing but hunger. You can do no more for her, but I can. You must let me be her mother. Here,
Lan sempatik konuşma yapmaya çalışma gerizekalı. Sen yaptın ya, su içirdin ya bize. Bir de sempatik konuşma yapmaya çalışıyor. Aa. Geliyorum. Ama çıkış kapalı. Aa. Planda bu yoktu. İnteraktife geçersem oyun bitebilir. Bir bunu bir de çocuğu. Aa, çocuğu sonsuz alamıyorum. Alayım bari ne yapayım.
I'm here. I'm here, my heart. Shh, I've got you. Mama's here.
comfort her, feed her, say goodbye. You do not have much time. When you are done, leave her and come to me. I will ease your oblivion.
It's all right, little one. It's all right. Oh, God. Look at us, Amari. How did we get to this? <laughs> If we try to go home, can I find a way to keep you safe? Or will it be Alice all over again? <laughs> But to leave you here, With her. And all of those things that they have to do to keep her alive. What are we to do? Hush now. Lullaby. Close your eyes, for sleep is coming. Hush now. Mama's here, so don't you cry. I know. I'm sorry. Do I refuse her? And you and I step out there and see what comes to us?
Please, Tasi. How can you protect her out in the world?
We'll see about that.
You have given me no choice. I shall save her from you.
Can't have her!
Do not run! I hear her, Tasi.
Shh, my Marie.
The signs were there from her conception. Her body will fail her. It is your legacy.
Don't cry now.
You cannot hide her!
I will you bitch.
Stop! You will kill us all!
It's working. We can end this.
There you are.
By ending me, you end this world. I hear you, child.
No, little one. I'm sorry, but her world... There's so much pain. It can't go on like this.
Şşş, az kaldı dur. Karnımda uğraştırıyordun, bir de kucağımda uğraştırıyorsun beni.
You are not thinking clearly. It can't end this way.
This is it, Amari. If we do this, this is the end.
Geber.
I, I only wanted to save her.
I'm so sorry, my heart.
Ne oldu? Tasi ile kızı da mı öldü? Verseydik Tasi ölecekti, o yaşayacaktı. E, iyi son yok mu bunda ya? Evet, iyi son için kısaca şuradaki Vita'yı alıp portala gitmemiz gerekiyormuş. Ben uğraştırıcı ama gizli sonu yapmışım. Ee, peki.
No! You cannot! She will not live! Tasi! Your child will die without Vita.
Bye bye.
<gasps> Oh, fuck. She's gone. She's gone. <laughs> It's all right, Amari. She's gone. Oh, Christ. Where are we now? I've got you, Amari. We're home. We're home. <laughs> You called. I'll take care of you, my heart. <laughs> Mama's here.
Okey, o kadar uğraştım. En uğraştırıcısını gösterdim. En kolayı basit olan şey olanmış, iyi olanmış. Benim uğraştığım secret endingmiş. Peki bir de kötü olanı gösterelim. Bir tek o kaldı zaten. Evet. Şimdi çocuğu beşikte bırakalım bakalım.
Is this best for you, Amari? To be here? With a promise of life? This is it, Amari.
Yıkılmış dünyada, dandirik dünyada sonsuza kadar yaşa.
If I lay you down now, I may never see you again.
Yay!
I'm sorry, Amari.
Koy hadi ya.
Here, you have a chance. Here, you will have a life.
You have a life. Yaşama şansın var. Bu dandirik yıkılmış dünyada, karanlıklar içerisinde muhteşem bir şekilde yaşayabilirsin. Cesetlere falan sarılırsın büyüyünce, oynarsın onlarla. Hey! Ghoul'larla saklambaç oynarsın. Çılgın bir hayatın olacak Amari.
Thank you, Tasi. I will protect her. I will love her. I am sorry that this was your path.
Nasıl sorry? Beni sen ghoul yaptın ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Biz de ghoul'a dönüştük. Biz niye ghoul'a dönüştük? Bizi geri yollayabilirdin. Tamam çocuğu bıraktın sen git diyebilirdin. <laughs> Ya hikaye hiçbir mantığa oturmuyor ya.
Dönüşeceğim de illa orada ghoul olarak kalmak zorunda değilim ki. Tamam, bebeği verdin. Fedakarlığın için teşekkürler. Git dünyanda, kendi dünyanda öl diyebilirdi yani. Of, şimdi o kadar fazla böyle olmasaydı da şöyle olsaydı diyebileceğim yer var ki bu da oyunun dandikliğinden ne yazık ki kaynaklanıyor. Yani oyunda iyi son yok. Paris'e gittiğimiz son da kötü. Çünkü çocuk da ölecek, biz de dönüşeceğiz. Dünyada da olsak. Şey devam ediyor. Alice gibi Amari dünyada ölecek. Şeyde e, hastalıktan ya dönüşecek ya orada ölecek bir süre sonra. Dedi ya, Vitae sadece geciktiriyor. E, şey değil dedi. Yani bunlar işte üç ay sonra, bir sene sonra ya da bilmem ne zaman, belki de çok kısa bir süre sonra dünyada da öleceğiz zaten. İyi son yok ki. Yani Secret son, benim uğraştığım son gizli sonmuş. Ne, ne, nasıl gizli son bilmiyorum. Gözümüze sokuyorlar e, yapmamız gerekenleri. Orada herkes yok oluyor. Bir şey değil mi? Gizli son şey, iyi son o gizli son. Yani çocuk zaten ölecek. E bir şey yok. Ee, çözüm yok. Yani antidotu yok. Bu işi so- tersine çevirecek bir şey yok. E, dünyaya da dönsek ölüyoruz. O zaman orada herkesin ölmesi, oradaki bütün dünyadaki e, pil olarak kullanılan, batarya olarak kullanılan insanların, bütün canlıların ölmesi, hani o dünyanın sona ermesi, o krallığın, imparatorluğun sona ermesi. Gizli son en iyi son. Çünkü iyi son yok. İyi son dediği şey de yine ölüyoruz. Kötü sonda da gene ölüyoruz. İyi son şey, gizli sonda ölüyoruz ama en azından herkes öldüğü için acılar sona ermiş oluyor. Yani oradaki o saçma sapan şeyler komple sona ermiş oluyor. Ama beni tatmin etti mi? Beni tatmin etmedi. Tatmin etmekten de çok uzak. Yaratıktan kaçarken bir yandan karanlıktan ölmek çok saçma. Oyunun yüzde kırkı, ilk yüzde kırkı dümdüz çölde yürümeyle geçerken bir anda hareketlenmesi, sonradan açılması, de o dengede tut, hiçbir şey tutturulamamış ya. İnşallah sonraki oyunlarında adam akıllı bir şey yaparlar. Ee, bir A Machine, A Machine for Pigs vakası daha var burada. O bile daha iyiydi biliyor musunuz bazı açılardan. O bile daha iyiydi yani. O kadar kötüydü. Hikayeyi anlamayanlar varsa çok kısa bir özet geçeyim. Ee, bunlar kazayla buraya düşüyorlar. İşte ondan sonra bir anda karşılarında böyle bir holo form beliriyor bu Empress. İşte sizi kurtarırım ama çocuğu bana verin diyor. Vermiyorlar. O zaman diyor şuradan gelin diyor, e, şu çeşmenin oradan su için yaralarınızı iyileştirir. Bunlar da aa içiyorlar. Aa yaralarımız kapandı, yaralarımız kapandı falan derken aslında onlar ghoul'a dönüşüyorlar bir yandan. Bu da hani Empress, İmparatoriçe ilk başta çocuğu vermediler ya bunlar kolaylıkla. Ghoul'a dönüşürlerken hani şartları zorlaştırayım da iyi bari bizi kurtar da çocuğu al diye yapsınlar diye yapıyor bunu falan. Öyle.
Yani üç satırlık bir hikayeyi altı saat, yedi saat öyle saçma sapan orada burada dolanıp oynuyorsun. Ben sevmedim açıkçası oyunu. on üzerinden de versem versem hadi Frictional'ın hatırına dört falan yani. Oldu seriyi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki serilerde görüşmek üzere.